Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mafia ikinin üçüncü bölümünü başlıyoruz. Ee, en son işte polislerden kaçmıştık. Joe ile birlikte bir yeri soymuştuk. Şimdi bir yere gideceğiz. Okuyamadım, hemen hızlıca geçeyim diye. Yardırdım gidiyorum şu an. Çok gittik. Kafa atarım öyle. Ben E'ye bastım aç diye de. Oh öküz. Geç ya geç. Ben oraya mı gideceğim? Oo hava var. Mevzum var beyler, ne ayaksınız? Ne az aa, koşamadım ki ya. Direkt direkt geçirecektim. Burayı geç geçemiyoruz. Sen dostum, senin derdin ne ha? Ağzını burnunu kırarım senin. Sen kime el kol hareketi yapıyorsun lan oğlum? Seni var ya, seni burada döverim bak. Seni burada öldürürüm. Seni burada öldürürüm. Oh işte bu ya, işte bu. Artist misin lan sen? Sen, sen kim oluyorsun lan? Sen vuramadım. Sen gene vuramadım lan. Kıza vuracağım. <laughs> Adam çekiliyor öyle, kıza geçiriyorum. Aa, öyle gömerim işte. Adamın ağzını burnunu kırarım adamın. Ağzına vururum seni. Senin var ya, öl gitti mi? Ha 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 ha. Teyze ne yapıyorsun? Tamam. Tamam. Arabası güzelmiş adamın ha. Ben bunu alırım. Ben bu arabayı sürerim. Ben bu arabayı sürerim. Oo, elli lira verdi lan. Amcamın oğlu sağ ol ya. Ya, çarpmayın lan, şu araba güzelmiş harbiden yani, bu araba daha önce hiç sürmedim. Yani şey. Aa. Bir düzgün süremem ki zaten arabayı. Al işte. Geldim çarptım ama lak diye. Geldik Freddy'nin barına. Ne oluyor lan ekrana ekrana. Joe burada falanlar fişmanlar. Ne yapacağız? Pick up the Hartford Key. Tamam. Alalım arabamızı da. Yardırıp gidiyoruz.
Şimdi bak bak. Hop. Gömeceğim şimdi herife. Hadi lan konvoy yapalım. Ah adam, oh. Al işte kime etsem zaten düşmanım çıkıyor ya. Aa, açın lan yolu. Ah, birini daha ezdim. Gel bak. <laughs> Polisin yanından atmışlar nasıl geçilir? Alın size örneği. Şu an çarpsam büyük ihtimalle öleceğim. Bak. Ve polis peşimden gider. Tamam. Woo! Of, ileriden bir uçarım ki. Hadi hadi hadi. Woohoo! Ah! Ah! Oh! Ama güzel uçtuk. Bayağı iyi uçtum yani. Çok hoştu ya. Şu araba neymiş be? Durun lan. Ben geliyorum. İlk defa düzgün döndüm ha. Yani videoda. Şurası mı? Arm'ın evi. Nasıl oldu lan o? Hiçbir şey olmadı arabaya. Bazıları bekle diyor. Ben. Lan. Enter'dı. Tamam. Şimdi giriyoruz herhalde içeri. Bir daha mı bastım? Tarzanım ben. Şunu atlasana. Atlayamadı ya. Sök şimdi şunu. Buradan, buradan bekleyeceğim. Öyle mi açacaksın kapıyı yani? Hah. Çok şükür ya. Oo. Hamal mı olduk şimdi de? Hamal mı olduk? Benim arabanın arkasına burası sığacak. Yavaş yavaş yürüyor ya. Ne taşıyorsak. Ha şuna ha. Şuna koyacağız. Dayı senin arabaya çarptım ya. Bir şey der misin acaba? Sıkıntı olur mu yani? Ön taraftan hafif bir vurduk da işe, iş, işlemedi yani. Sıkıntı yok yani. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Diğer bölümde görüşmek üzere.